Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda size e, geçen bir e, yorum gördüm. E, son attığım gold videosunun altında. Arkadaşımızın bir tanesi gold kasma taktiklerini güncelleyebilir misin diye sormuş. Çünkü hani gold kasma şu anda çok zorlaştı. Herkes bunun farkındadır zaten ki son attığım videoda da belirttiğim gibi artık o yöntemler de çok az e, gold etmeye başladı. Şimdi muhtemelen çoğunluğunuz artık üç, e, bin üç yüz kırk seviyesinin üstüne ulaştı. Ana karakterlerinizde çoğunuz da bin üç yüz yetmiş muhtemelen olmuşsunuzdur bu gelen şeyden sonra. Eğer şansınız yaver gitmediyse halen olamamış da olabilirsiniz. Eğer bin üç yüz kırkın üstündeyseniz arkadaşlar ve özellikle bin üç yüz yetmişe doğru yaklaştıysanız, e, gold kasma taktikleri en son attığım video ile halen aynı. Değişen hiçbir şey yok. Halen o şekilde oradan para kazanabilirsiniz. Sadece miktar azaldı. Hani kasacağınız gold üç K ise bir K'ya düştü yani. Bayağı bir kırılma var. Şimdi ben o videoda size dedim ki takılar çok fazla para ediyor. Arkadaşlar takıların fiyatlarında inanılmaz bir kırılma var şu anda. Ee, ben geçen gün mesela bir tane takı düşürdüm. Nerede o? Registered. Bakın. Ee, Cursed Doll Mayhem'li bir takı düşürdüm. Gördüğünüz gibi. Takı şu anda üç bin üç yüze kadar bitlenmiş. Ben bunu arkadaşlar yüz gold'dan mı iki yüz gold'dan mı ne bide koydum. Dedim hani yükseltsinler, onlar satın alsınlar. Çünkü kendiniz bir fiyat belirlediğinizde arkadaşlar takı gelmiyor. Haberiniz olsun yani. Ee, benim size tavsiyem iyi bir takı düşürdüğünüzde bide koyun. Kimse artık böyle on K'lara on beş K'lara takı almaz oldu. Haberiniz olsun. Yani artık yetmiş K'ları bile geçtim. Yani on beş K'yı falan bile zor kazanıyoruz takılardan. Haberiniz olsun. Takıların piyasası şu anda gerçekten çok kötü. Ee, sonrasında şimdi gelin beraber e, materyal fiyatlarına bakalım. Materyal fiyatları zaten arkadaşlar şaka gibi şu anda. Bakın T iki bitti zaten. Yani resmen T bire kafa tutuyor şu anda. Az kaldı yani T bir fiyatlarına düşmesine. Moonbread'leri falan söylemiyorum bile. T ikide arkadaşlar para kazanılabilecek tek bir şey var. Muhtemelen şu anda life points'ları pahalıdır bunların. Herkes alt karakter kastığı için. Aynen iki yüz on gold'dan gidiyor. E, iki yüz on dokuz gold'dan gidiyor. Hatta bakalım bir aralığına. iki yüz yirmi beş gold'dan şeyi görmüş. E, Average Day'i görmüş. Muhtemelen de bu arkadaşlar bir yüz doksana falan düşecektir. Arkadaşlar şu anda herkes, yani oyunun e, endgame'ini hedefleyen herkes ana karakterlerini kasmayı bıraktı. Alt karakterlerine yükleniyor. Haberiniz olsun. Yani parayı kasacaksanız şu anda T ikide mesela örnek veriyorum. Gidip şey açabilirsiniz. E, Chaos Gate'lerinizi bununla yaparsınız. E, T ikide yaparsınız. T iki gate'lerine girersiniz. Eğer şanslıysanız da Legendary Map'i geçtim. Relic Map düşürürseniz bir on beş on altı K parayı kırarsınız. Haberiniz olsun. Çünkü bayağı şart atıyor içerisinden.
Ee, benim size tavsiyem Chaos Gate'lerinizi şu anda T ikide yapmayı deneyebilirsiniz. T birde de, T üçte de yapabilirsiniz yani materyale ihtiyacınız varsa ama Gold'u hedefliyorsanız ben şu anda T iki Chaos Gate'lerini yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, Lost Ark'ın official sayfasında bir tane görev serisi yayınlandı geçen gün. Birkaç kişi de onunla ilgili video atmış. Ben o yüzden video atmayacağım. Copy paste tarzı olmasın diye. Ee, arkadaşlar o e, videonun şeyini de linkini de videonun altına koyacağım. Bir tane Guardian Raid Quest chain'i var. E, görev serisi var. Bayağı sizi gezdiriyor, haberiniz olsun. Böyle bir iki buçuk saatte falan yapıyorsunuz ama size sonunda dört buçuk K ile beş K gold arası gold veriyor. Haberiniz olsun. Bu görev serisini de yapabilirsiniz. Çok acil gold'a ihtiyacınız varsa onu da linkin altına koyacağım. Şimdi dediğim gibi materyal fiyatları şu anda leş. Yani özellikle biz parayı nereden kazanıyorduk? Özellikle ben parayı şuradan kazanıyordum. Şöyle göstereyim size. Ben Infinity Chaos yapıyordum arkadaşlar. Purification şartlarla Great Honor Lipstone alıyordum. Bunu satıyordum. Arkadaşlar ben bunu satarken bu dört yüz yirmi gold'tu. Şu anda yetmiş üç gold'a düşmüş. Yani inanın bana Infinity Chaos yapasım bile gelmiyor. Ama halen yetmiş üç gold'dan satılıp kazanabildiğinizi kazanabilirsiniz. Çünkü bunun fiyatı gitgide daha da düşecek gibi gözüküyor. Haberiniz olsun. Çünkü bin üç yüz yetmiş Gear Score üstüne çıkan sayısı, insan sayısı çok fazla olmaya başladığı için bu fiyatlarda çok fazla kırılma oluyor arkadaşlar. Bakın T üç materyallerini halen satabilirsiniz ama ben satmayın çünkü bununla ilgili size bir trik söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar biz e, Rusya'da oynarken oyunu, Kore'de de aynı şekilde geçerli. Kore'de ben oynamadım ama Rusya'da biraz oynadım. E, oyunun bütün contentleri neredeyse aktif olduğu için Kore'ye oranla. Şimdi Rusya'da siz bir karakterinizle, e, maksimum level karakterinizle haftalık bütün işte Legion'ları, Abyss'leri, Guardian Raid'leri, işte e, Abyss Raid'leri, Argos'u falan yaptığınızda bir karakterinizin size total para getirmesi haftalık olarak yirmi, yirmi K civarında bir gold getiriyordu size. Yani hani sadece bu haftalıkları yaptığınızda geçerli arkadaşlar. İşte Una task'ları falan filan da yaptığınızda bir karakter size haftalık yirmi K gold getiriyordu bir karakter. Şimdi biz orada gold'u alt karakterlerle haftalıkları tam temizleyerekten gold'u stackliyorduk. Yani beş tane karakteriniz varsa yüz K gold'u haftalık direkt cebinize koymuş oluyordunuz. Şimdi peki bunları şu anki content'te nasıl yapabiliriz diye soracak olursanız benim size tavsiyem e, T üçe çıkardığınız karakterleri bin üç yüz yirmi beş Gear Score'a çıkarın hepsini. Yani T üçteki karakterlerinizi bin üç yüz yirmi beşe çekin. Sonra Oria's Well'in e, ilk raid'i olan, Abyss Dungeon'ın ilk raid'i olan burayı matchmaking'le bile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay içerisi, özellikle bin üç yüz elli bin üç yüz altmış adamlar da matchmaking'le girmeye başlamış buraya. O yüzden alt karakterinizle arkadaşlar burayı yapıp buradan altı yüz gold alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Kutuyu açarsanız dört yüz gold alıyorsunuz. bin üç yüz kırk yaparsanız da ikincisini de yapıyorsunuz. İkincisi de kolay arkadaşlar. Sadece son boss'un taktiğini bilmek lazım. Yani onda e, olmadı ben videosunu çeker atarım taktikle ilgili. Bu iki şeyi kestikten sonra arkadaşlar size toplamda bin iki yüz gold geliyor. Eğer dört yüz gold'u çıkartırsanız içerisinden sekiz gold sadece bir karakterinizden geliyor toplamda. Yani eğer hadi bin gold diyelim. E, şeyden hesaplayalım, ortalamasını alalım. Benim altı tane karakterim bin üç yüz kırk seviyesinde örnek veriyorum yaptım. Yani ben buradan sadece haftalık altı K gold alacağım arkadaşlar. Buradan altı K gold alacağım. Una Task'ı da yaptığımı on K gold'u şu anda haftalık cebime koyacağım. on K gold yeter mi? Tabii ki de yetmez. Haklısınız. Ee, ama ben size şu anda yani kasabileceğiniz garanti para yöntemlerini göstermeye çalışıyorum. Bunlar garanti gold yöntemleri. Yani bunlar direkt sizin cebinize tiko para olarak gelecek, haberiniz olsun. Aynı zamanda alt karakterlerinizi Gate of Paradise serisinde yapabilirsiniz. Buradan da iki yüz iki yüz şeklinde toplamda altı yüz gold para gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani bir karakterinizden buradan da altı yüz gold alırsanız gene aynı şekilde altı karakteriniz var, varsa üç bin altı yüz gold buradan para alacaksınız. Yani toplam haftalık sizin sadece Abyss Raid'lerden cebinize giren para, yani Abyss Dungeon'lardan Gate of Paradise'da Oria's Well'i yaparsanız on K gold cebinize girecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Sadece alt karakterlerin Abyss'lerini yaparsanız, Una Task'ı da yaparsanız şanslıysanız on beş K on altı K para çıkar. Çok şanslıysanız içerisinden Legendary Plate atarsa bir on K daha atabilir tabii ki de. Ama ben daha Rusya'da bile onu düşüremedim, haberiniz olsun. Her hafta açıyorum ama daha atmadım. Mor atıyor genelde ama. O morlarda yüz gold mu ne? İkinci bir yöntem ise arkadaşlar garanti para olarak söyleyebileceğim yine. Karakterlerinizle Chaos Dungeon'lara T üçte girerseniz bazenleri fark ettiyseniz içeride Treasure Room çıkıyor. Mor şey sarı portallar. Arkadaşlar T üçte o sarı portallar size dört yüz golda yakın para veriyor. Eğer günlük şanslıysanız iki tane çıkartırsanız günlük olarak da oradan sekiz goldu cebinize koyarsınız T üç karakterle. Şimdi benim söyleyebileceğim garanti para kasma yöntemleri bildiğim kadarıyla buraya kadar arkadaşlar. Yani şu anda oyunun contentinde Legion Raid'lerden başka bir şey olmadığı için bin üç yüz kırk ile bin üç yüz yetmiş seviyesinde garanti parayı bu şekilde kasabilirsiniz. bin üç yüz yetmişte iseniz de arkadaşlar Argos Raid'ini yaparak da Argos'un gold'unu alabilirsiniz gene aynı şekilde. Ama sadece main karakterinizin bin üç yüz yetmişte olduğunu düşünürsek yani oradan gelen para çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Haberiniz olsun.
Yani bizim benim size verebileceğim en büyük tavsiye şu anda alt karakterlerinize bir an önce fokus atıp T üçe çıkartıp oradan haftalık artık e, gold alma işlemine dönmeye başlamanız. Size önerebileceğim bu. Şimdi bu iki e, son önereceğim sistem de yani bilmiyorum ama ben yapmaya başladım. Günlük getirisi altı yüz gold civarı gibi bir şey. Arkadaşlar bir tane karakterinizi Loabile Island'a bırakırsanız orada gathering yapacaksınız. Ama yapabilmeniz için ilk önce şunu söyleyeyim size. Bütün toplama level'ınızın on seviye üstünde olması lazım. Hunting hariç. Orada sadece ot, ağaç ve maden topluyorsunuz. Yani şu üçü. Üçü de, üçü de orada en iyi şekilde var Loabile Island'da. Orada bir rotasyon yapıp life skill puanınızı, yani şuradaki enerjinizdeki on K'lık puanı boşaltabilirsiniz. Haberiniz olsun günlük olarak. Oradan gelen malzemeleri de halen satılabiliyorken satabilirsiniz. Size kalmış. Ee, ben arada yapıyorum. Her sürekli de yapmıyorum. Hani yalan söylemeyeyim. Arada can, yani canım sıkıldığında oyunda yapacak bir şey bulamadığımda yapıyorum. Bir de istiyorsanız balık tutabilirsiniz. Sadece gidip. Balıkta da güzel para var. Life skill olarak. Yani güzel paradan kastım dediğim gibi arkadaşlar, yani altı yüz gold falan, öyle on K'lar beş K'lar değil yani. Ee, haftalığı söyledim. Life skill'i söyledim. Ee, bir kereye mahsus yapabileceğiniz beş K gold'luk görevi söyledim. Başka ne söyleyebiliriz? Ee, dediğim gibi materyal satmada <clears throat> pardon. Materyal satmada fiyatlar şu anda çok fazla kırıldığı için yani bence materyali artı basmak için kullanın. Benim size söyleyebileceğim o. Hani elinizden geldiğince materyal basın. Pazardan item almaya odaklanmayın. Engraving'leri falan da boş verin. Çok ciddiyim yani. İki tane engraving'inizi fullleyin. Hiç sonra üç dörde benim gibi mesela şurada engraving'i dörtlemeye falan çalışmayın. Ben bile mesela arkadaşlar Raid Kaptan'ın Legendary kitaplarını alıyordum. Saldım şu anda. Yani çünkü gelen para miktarı çok az. Gold'umu direkt bitirmek istemiyorum. Legendary yapsam dörtlemiş olacağım. Fullleyeceğim bu build'i tamamen. Ee, o yüzden benim size verebileceğim tavsiyeler gold hakkında şu anda bunlar. Güncel olarak verebileceğim gold tavsiyeleri bu şekilde. Çünkü oyunda şu anda ekstra da bir content yok. Gelen iki tane event, hem Guardian Raid eventi hem de Grand Prix eventi fiyatların, yani malzeme fiyatlarının çok kırılmasına yol açtı. Ha ama gelmeseydi de oyunu bırakan insan çok fazla olacaktı. Çünkü insanlar artık artı basamıyordu malzemeye yetiştiremedikleri için. Ya ki gold'u neye harcayacaklar zaten. Ben de o yüzden arkadaşlar dediğim gibi bin üç yüz doksan beşte bıraktım karakteri. bin dört yüz bu hafta olamayacak. Zaten Argos'ta kestim. bin dört yüz olsam bir şey değiştirmeyecek. Ben şu anda elime gelen T üç materyallerini arkadaşlar alt karakterlerimi geliştirmek için kullanıyorum. Ama ben alt karakterlerimi bin üç yüz kırk yapmayacağım. Hani çünkü Ee, benim başıma şöyle bir şey geldi. Onu da anlatayım. Ben bu Striker'ın silahını bin üç yüz yirmi beş yaptığımda dedim ki bir iki kere tıklatayım. Hani şey yapayım. bin üç yüz kırka zorlayayım. Arkadaşlar yüzde doksan beş ve yüzde doksan sekizde yandı. Hani yüzde iki şans tuttu yani, öyle söyleyeyim size. Ben onu gördükten sonra midem bulandı. Baktım malzemeler de boşa gidiyor. Ben bin üç yüz yirmi beş yapacağım şimdilik sadece. Alt karakterleri, bunları T üçe çıkacağım. İlk önceliğim bunları T üçe çekmek şu anda. Ki bu karakter T üç oldu zaten. Şu anda Chaos Dungeon'ını bekliyor. Chaos Dungeon'ını yapacağım bugün. İtemlerini alacağım. Sonrasında bu karaktere yoğunlaşıp buna yoğunlaşıp bu seriyi bitireceğim. Alttaki karakterleri kasmayacağım. Artık yoruldum. altı tane T üç bana yeterli. Ee, bu karakterleri de işte kart takibi, işte kartları bulmak için kullanacağım. Bunu life skill için kullanıyorum. Bu karakteri de sileceğim zamanı geldiğinde. Yani yeni karakter geldiğinde Destroyer açmak için bu karakteri de sileceğim. O şekilde kullanacağım. Haberiniz olsun. Yani kısacası alt karakterlerinize yoğunlaşın. Piyasa gerçekten berbat bir durumda şu anda. Yani gold kasmak için bin üç yüz yetmiş gear score olduğunuzda işte benim gibi böyle R N G kereliğiniz bir anda tutarsa böyle bir tane takı düşürürsünüz. bin üç yüz seksen, üç bin sekiz yüz yetmiş üç gold'a çıkmış şu anda. Halen bitleniyor. Bak beş go-, beş dakikası kalmış. Bakalım ne kadar bitlenecek göreceğiz bu takı. Takip ediliyor belli. Bir iki kişi muhtemelen savaşıyor şu anda bu takıyı almak için. Sürekli bit atacaklar bu takıya durmadan. Hatta şöyle bir yenileyebiliyor muyuz? Ha, yenileniyor mu? Ha, yenileniyor galiba da fiyat değişikliği olmamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Cursed Doll Mayhem Crit doksan altı grade'li takı şu anda dört bin gold'a yakın fiyattan gidiyor. Yani bu takının normalde yirmi k otuz k'dan gitmesi gerekirken gittiği fiyata siz bakın. Yani ben bir şey diyemiyorum yani şu anda. Haberiniz olsun ki yani ben bu takıyı ikinci kez bu şekilde koyuyorum. Başta normalde yirmi k'ya koydum. E, ilk gün düşündüğümde, resetin ilk günü düşürdüğümde bu takıyı ben yirmi k'ya koydum. Takı bana geri geldi. Çünkü buna benzeyen aynı takılar adamlar gitmişler beş altı k'dan koymuşlar, fiyatı kırmışlar. Kim alacak yani bunu yirmi k'dan? Ben de o yüzden bir de koydum. Kim kazanırsa o alsın. Dediğim gibi. Neyse çok konuştum. Kusura bakmayın. Ee, benim şu ana kadarki bildiğim gold kasma yöntemi, yani şu patch'te yapabildiğim, benim kendimin de uyguladığım sistem bu. Haberiniz olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Yani durum kötü, farkındayım. Herkese sağlıklı günler dilerim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da eksik bir şey görürseniz belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlara dönmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.